Hepinize merhaba canlar dostlar. Ee, Bugün sizlerle beraber e, parası olmayanların veya parası olup hesabı olmayan ya da e, para vermemek isteyenlere için Minecraft indirimini göstereceğim. Şimdi Minecraft'ın normal bir şey var kendi sekmesinde, sürümde. E, ama o şey e, deneme sürümü yani. Creative'e geçemiyorsun ve e, sunuculara da giremezsin. Tek sadece şey işte o sürümde e, altı Minecraft gün sana süre veriyor. Neyse, e, normal sınıfta oynamak için buraya geliyorsunuz. T-Launcher yazıyorsunuz. Zaten herkes bunu biliyor yani. Normalde işte bu korsan şunun yani. İlk çıkan giriyorsunuz. Burada zaten kayıt olabilirsiniz. İşte giriş de yapabilirsiniz. Buradan direkt şu T-Launcher'a giriyorsunuz. Şu paket olana. Ee, bekleyelim. Girmedi galiba. Ha, neyse buradaydı zaten, doğru. Ee, burada da olan T-Launcher yazıyor. Ben de zaten olduğu için yani burada e, Linux var, Apple var ve Windows var. Üçünden birisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra altta zaten indirmeye başlayacak. Ben zaten olduğu için indirmemize gerek yok. İndirdikten sonra e, kurulum falan yok. Direkt açılıyor. E, buraya mesela şöyle bir ekran açılıyor önünüze. Buradan sürüm seçiyorsunuz. Buradan ismi koyuyorsunuz. Sonra Enter Game dediğinizde zaten giriyor oyuna. İstediğiniz yapabilirsiniz. Sınırsız. Ee, bugünlük bu video böyleydi. Kısa video bu. Zaten direkt Minecraft yüklemek için. Um, hadi böyle. Bye.